Evet, herkese yeni bir videodan selam arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Bizi soracak olursanız bizler çok şükür iyiyiz. Kahvaltımı gördünüz, yani açılışı kahvaltıyla yaptım. Ve şimdi gördüğünüz üzere şöyle hazırlandım hızlıca. Spontane bir şekilde Esra ile AVM'ye gidiyoruz. O yüzden hemencik hazırlandım şöyle yarım saatte. Saçımı yapmaya vakit yoktu, o yüzden şöyle topladım ama bu saçlarım kat olduğu için şuradan çıkıyor gördüğünüz gibi. Şöyle bir kombin yaptım. Bu blazer'ı biliyorsunuz zaten H&M'den almıştım. Çok güzel. Şu çantam Zara'nın, pantolon Stradivarius, ayakkabılar Nike, altımda şey Zara. Aynen, bugünün kombini bu şekilde oldu. Ama beğendim yani. Oğluş da hazırladım ve şimdi evden çıkacağım arkadaşlar. Sizleri de tabii ki de yanımda alacağım. <laughs> Zeyd yine her zamanki gibi falım sakız çiğniyor. Bu çocuk sakız delisi gerçekten. İkide bir sakız istiyor. Yani çiğneyebiliyor saatlerce ağzında, yutmuyor. O yüzden sıkıntı değil. <laughs> Ne oldu?
Zeyd umarım AVM'de öğlen uykunu uyursun. Yani eğer uyumazsa sıkıntı. Ama inşallah uyur. Bu arada kimle gideceğimi dedim mi kız? Esra'yla gideceğim. Şöyle bu arada arabayla gideceğiz. Kombinim böyle. Evet arkadaşlar biz geldik. Bu arada hemen geldik. Sizin oradan çok yakın.
Çok yakın.
Değil mi?
O yüzden buraya
Ama Navi'ye verdiğinde 24 dakika diyordu. Hiç de 24 değil.
Yo, normalde o kadar bile değil çünkü aslında aynen trafik vardı diye.
10 dakikada geldik sanki. Ha yoktu diye yani. Ha anladım şimdi, tamam.
Ha? Diyorum ki bak ne kadar biliyor musun her geldiğimde?
Trafik olsaydı o kadar sürerdi.
10 dakika falan gösteriyor da trafik vardı.
Ha.
Bir de ne bileyim falan.
O yüzden mi 24?
O yüzden hep buraya gelmeyi seviyorum ben.
Eylül'e bakın, fıstık. Koreli bebek. Maşallah maşallah teyzeleri. Aynı bal gibi olmuş bugün yine. <laughs> Vallahi Zeyd'in de uykusu geliyor. İnşallah uyur.
Ama uyumuyor yine.
Vallahi inatlaşıyor dışarıda.
Zeyd uykuya çok direniyor. Eylül.
Vallahi direniyor direniyor. İnat sendromu. <laughs> Nereyi gördün? He? O ne? Ha bisiklet. Orada. Değil mi Eylül bisiklet? Gidelim bakalım. Zeyd uyuyacaksın mı? Zeyd. Bak Eylül'e nasıl bakıyor. <gasps> Sen oğluma öpücük mü attın Eylül? Senin babana söyleyeceğim. Bana size Esra'yı da göstereyim. Bugün çok tatlı olmuş. Çiçekli, çiçekli, çiçekli elbise.
Teşekkür ederim. Sen de öylesin valla. Sen de öyle. Ben de seni çok beğendim.
Ay teşekkürler bebeğim ya. Vallahi şimşek hazırlandım.
Aynen.
Saçımı yapmaya vakit yoktu, o yüzden böyle yaptım.
Demek ki neymiş özenmeyince daha güzel oluyor.
Aynen doğru diyorsun. <laughs> Hadi girelim. Arkadaşlar şu an Primark'a geldik Esra'yla. Çok güzel şeyler gelmiş. Bakın şöyle pantolon üzerine blazer ceketi de var. Bayıldım yani yeni sezona. Çok güzel duruyor. Şu şapkaları da çok sevdik. Şu da çok güzel. Ay düştü kız. Esra.
Ben de şu siyah
İşte saçım açık değil ki deneyim doğru düzgün. Çok güzel. Tam böyle tatillik şeyler gelmiş. Wow. Çok güzel bir clutch. Şu terlikler de çok güzel. Allah'ım bayıldım yine. Ay çok güzel değil mi Esra? Tam böyle tatilde eline al. Bara git içeceğini iç.
Aynen aynen. Aynen. Hadi terliklerlik gel gel.
<laughs> Evet çok güzel.
Bu sefer de
Çok güzel. Fiyatı neymiş bu arada? 16 euroymuş. Şöyle bir blazer da var. Bu da çok güzel. Yaz sezonu gelmiş.
Şu çantaya da bayıldım. Şöyle içinde şeyi de var çantası. Bu da 12 euroymuş. Bu tam plaj için değil mi? Plaj çantası. Alsam mı böyle bir şey? Ama işte tatile daha var aslında. Şu gözlük de hoşuma gitti. Bir deneyelim mi? Esra, ben bunu sana çok yakıştırdım. Bu gözlüğü sana çok yakıştırdım. Bir de ben deneyeyim. Sen beni çek, ben de deneyeyim. Tamam, burası kalınmış. Burası aynı Prada'nın gözlüğüne benziyor. Böyle kalın.
Aynen.
İnce.
Evet. Eylül attı yer onu.
Dur bakayım girmiyor. Ay, saçımı o kadar sıkı bağlamışım ki girmiyor.
<laughs> Dıştan aynen.
Ay vallahi girmiyor. Taktım ya. Doğru mu taktım?
Yo, çok güzel oldu. Evet evet, çok güzel oldu.
Güzel mi?
Vallahi güzel oldu. Geçenki beyaza göre.
Kombinle uydu mu?
Yok, kombine tam uymadı gibi ama.
Ne oldu oğlum? Al.
Ya da evet uydu gibi. Yo, çok güzel oldu Rümeysa.
Vallahi.
Vallahi.
Tamam bacım, teşekkürler.
Şeyden böyle eğilip
Dur aynaya gidip bir de bakayım. Yo, güzel bir gözlükmüş. Aslında alabilirim ya. Çünkü resimlerde insan takıyor aslında çoğunlukla. Değil mi? Aynen. Çok böyle havalı bir şeyi var. Duruşu bence. Çok güzel. Ay tam R'ye denk gelmesi bileklikte. Tamam, ben bunu alayım bence. Kaç euroymuş bu? 4.50. Güzel. Her yer cıvıl cıvıl arkadaşlar. Ben de birkaç bir şey aldım. Bu arada çantamı da taşımamak için içine attım. Sonra zaten evde gösteririm. Şu an pek gösteremiyorum. Yani yaz şeyleri gelmiş. İnsanın yaz alışverişi yapası var ama şöyle bir yandan yani daha biraz var tatile. O yüzden hepsini de şu an almak istemiyorum. Öyle ufak tefek takılar falan aldım. Böyle ayakkabılarım da çok mesela her renkten var. O yüzden gerek yok. Bu da güzelmiş. Ne oldu?
Güzel ya.
Arkadaşlar hava da bugün o kadar güzel ki bakın şuradan bile güneş vuruyor. <laughs> Çok güzel. Baktın mı simitlere?
Hı.
Esra da hemen şunları göze attı.
Ha, baktım bak.
Biz şu an acıktık ve take away box yapacağız. Şöyle çok güzel şeyler var. Bakalım.
Evet, burayı deneyeceğim.
Arkadaşlar şöyle bir bowl aldım. Yani kendim koydum <laughs> içine. Altında makarna var, sonra tempura, shrimps falan var yani. Sevdiğim şeyler. Zeyd'e de şöyle biraz patates aldım. Güzel mi Zeyd? Eylül'le Zeyd de buradan.
Eylül sevmedi.
<laughs> Ne denedi? Onu mu? Hadi ye ama dökme, tamam mı? Al. Dur bunu indirelim bekle.
Hadi gel. Bu Zeyd'in patatesi. Tamam mı?
Baktın mı oraya?
Hı.
Hı.
<laughs> Gözükmüyor.
Kesersin ya da bilmiyorum. Bir şey olmaz.
Aa, acı acı.
O da açıyor ağzını.
Acı mı?
<laughs> Nasıl bakıyor? Eylül şey yaptı ya. Açtı acı burnuna girdi.
Al hemen al.
Normalde bu da hemen şey yapar.
Bu acı sos.
Yapmadı yani.
Sen Eylül'e de mi yediriyorsun anneciğim? Eylül de bu arada annesi veriyor almıyor. Zeyd'in elinden yemek istiyor. Eylül sen de işini iyi biliyorsun.
Babası duyar.
<laughs> Vallahi. Afiyet olsun. Bir de sosa batırıyorlar. Batır annem.
Sosa batırıp veriyor Eylül'e.
Evet. Çok tatlı. Yok sen ye, ben yemiyorum, sen ye. Siz yiyin. Zeyd Mirza Eylül'ün elini tutmuş gel diyor. <laughs> Yiyeceğim ya. Büyümüş de abilik yapıyor. Bye bye.
Hayır olsun. Nereye gidiyorsunuz?
Görüşürüz Zeyd.
Önüne bak Eylül.
<laughs> Zeyd ağaca vuruyor. Anneciğim bu cicik ağaç cicik. Görmedi ağaç Eylül'ü. Eylül'ü koruyor ya. Ağaç gidiyor.
Aynen.
Hadi gidin.
Eylül de nasıl bakıyor bak.
Çok komikler. Bu ne? Nereye? Nereye? Buraya geliyorum buraya. <laughs> Dükkana girecek.
Boşa giriyorlar.
<laughs> Beyaz eşya almaya gidiyorlar Eylül'e. Bak Eylül peşine geliyor Zeyd. <laughs> Çok komikler ya. Bak Eylül gidiyor Zeyd.
Eylül yavaş bak açıldı gördün mü?
Git Eylül'ü getir. Git Eylül'ü getir.
Açıldı.
Ay onun elini koyma Eylül.
Hayır.
Evet canlar, biz tekrardan eve geldik. Böyle bir 3 saat falan oradaydık. Bir şeyler çektim ama sanırım çok çekmedim. İnanın bilmiyorum, hiç bakamadım çocuklardan dolayı. Zeyd Mirza orada öğle uykusuna uyumadı ama Esra beni eve bırakırken arabada uyudu. O yüzden şu an yatağına koydum ve uyuyor. Ben de birazdan hemen rahat bir şeyler giyineceğim. Şu arkada şişelerimizi dizdim, çantadan çıkanları. <laughs> Allah'ım yemin ederim var ya, böyle evden çıkınca çantayı dolduruyorum ama hiçbir şey lazım olmuyor. Ama yine de anne yüreği ya şu olursa ya üstlerini batırırsa ya işte altını çok kez pisletirse, ama hiç de olmuyor yani, hep dolu çantayı tekrar eve getiriyorum. Her neyse. Bu arada bakın ister istemez saçımla oynuyorum. <laughs> Bundan rahatsız olanlar var ama inanın bilerek yapmıyorum. Yani alışkanlık olmuş, öyle söyleyeyim size. Neyse, tutmamaya çalışacağım ama olmuyor gerçekten. <laughs> Neyse, Güzeldi vallahi. Sushi bowl falan yedik. O da gayet güzeldi. Primark'tan birkaç bir şey aldım. Ufak tefek şeyler. Size hemen onları göstereyim. Başka bir şey almadım zaten. Dediğim gibi böyle mağazalar pek gezemedik. Öyle. Hadi göstereyim. Bu arada çocuklar da parkta da bayağı oynattık da orada çekim yapmadım galiba. Direkt vallahi şurada göstereyim. Zaten poşetim yırtılmış. Dediğim gibi yaz alışverişini henüz yapmadım. Çünkü ona yani böyle Zeyd'le beraber yapamam. Ya online alırım ya da Zeyd'i babasına bırakırım. Çünkü çok zor oluyor gerçekten çocukla. Şöyle ufak tefek bir şey aldım. Onları göstereyim. Şöyle bir tane toka aldım dörtlü. 3.50'ymiş fiyatı. Şöyle hani önünü bazen böyle hani bozulmasın diye tutturmak için. Böyle sonracığıma bu gözlüğü gördünüz zaten. Bu da çok güzel değil mi? Bir de bunu aldım. Bunun fiyatı da 4 euroydu galiba. 4,5. Sonra şu kolyeleri gördüm. Ay birbirine girmiş kız. Ay bakar mısınız şuna bayıldım arkadaşlar. Şöyle bir saç tokası. Evet şöyle bir saç tokası. Bakar mısınız? Gerçekten bayıldım. Yani tam bir tatilde takmalık bir saç takısı. Bu arada elim nereden kirlenmiş kız? Çok güzel duruyor ya. Bir de bunu aldım. Bu da 3,5 euro. Sonra bir de şöyle kolyeler gördüm. Hoşuma gitti. Ama hepsi birbirine girmiş poşetlerine yazık ki arkadaşlar. Bu da böyle üçlü bir kolye normalde. Ama şu an gerçekten çok saçma bir hal almış durumda. Ama bence anlaşılıyor yani 3 boyutlu beyaz. Şöyle bir tane var. Bir de üçüncüsü de böyle. Bu da 5 euroymuş. Tam yaz takısı. Bunu düzeltmem lazım. Ondan sonra cama şöyle yüzükler aldım. Bu arada umarım bu bana olur yani. Medium aldım da umarım bol gelmez. Çünkü böyle denedim. Üstünde bu varken. Bakın bu da tam yaz konseptli. Bayıldım resmen var ya. İlk görüşte aşk. Şöyle göstereyim. Şeker yemiştik birazcık. Ay bunlar çöp. Başka bir şey yok galiba. Aynen bir şey almamışsın kız. Bir de işte sakız aldım Primark'tan. Ne kadar ödedim? Hemen bakalım. 23,30 ödemişim arkadaşlar. Bunları aldım. Dediğim gibi pek bir şey yok. Evet. Biraz aradan zaman geçti arkadaşlar. Zeyd Mirza ile akşam etkinliği yapıyoruz. O yuvarlak annem ama. Yuvarlak.
Evet. At hadi içine. Üçgen nerede? Üçgen.
Ada.
Evet. Üçgen.
T.
Hı hı. Dörtgen nerede? Dörtgen.
Tutte.
Hayır, o üçgen ama. Biraz sabırsızsın bu konuda Zeyd Mirza. Ama yapabiliyorsun annem. Evet. Dörtgen nerede? Dörtgen. Evet. Başka ne var? Bu ne?
Ve.
Bu. Al bunu yap.
Anne.
Bak. Ha, kale mi yapacaksın?
B.
Kale mi yapalım?
B.
Üst üste koyup kale mi yapalım Zeyd?
B. D.
Hah!
D. D.
Düştü.
B. D. D.
<laughs> Düştü mü? Zeyd sen bugün Eylül'e çok güzel abilik yaptın değil mi?
B.
Yine her zamanki gibi Eylül'ü besledi, kolladı değil mi?
D.
Bir yere gidince Eylül gel gel peşine gidip getirdi elinden tutup.
D. D.
Çok komikti gerçekten. Her anlamını da çekemedim maalesef. Evet, arada böyle bir çıldırıyor ne yazık ki.
Burada.
<laughs>
Anne.
Efendim annem.
Anne.
Anne de yapsın mı? Bak ben dörtgeni koyuyorum. Sen neyi koyacaksın?
Dede. Yok.
Zeyd de yuvarlak almış. Ha, dörtgen almış. Bak bu da. <laughs> Neyse biraz oynayalım bakalım.
Mavi.
O yeşil.
Hadi.
Ama yuvarlak yere niye koymuyorsun? Evet. Ay, ben de pijamalarımı giydim kız. <laughs>